Evet, selamlar arkadaşlar herkese. Bugün sizlerle beraber Clash Royale oynayacağız. Clash Royale'de telefonla oynuyoruz. Telefonumuz burada. Bakalım bakalım nasıl bir şey yapacağız. Eskiden oynuyordum. Bayağıdır oynamıyorum. Tekrardan başlıyoruz ama sizlerle beraber oynayalım. Yani şöyle sizlerle beraber oynayalım. Sizlerle beraber gelişeceğiz arkadaşlar yavaş yavaş. Bu ne, yeni seviye sandığını al. Al abi. Şunu al diyor. Alalım şimdi arkadaşlar. Neydi? Taş kazanmak için düşman taş kulelerini yok etmelisin. Tamam abi. Bu ne? Ne oldu lan bu 200-400 lira diyor. Neyse geç. Şimdi beleş şeyleri alalım. Yanıyor bu arada bu. Şey, lan kapat artık, yeter buradan. Almayacağım kardeş. Zorla aldıracak adam. <laughs> Allah Allah, Clash Royale sakin ol. Neydi bu? Supercell. Kardeş zorla satmaya çalışma ya. Lan geç oğlum, savaş yapacağım ben ya. Bu ne ya? Eğlenceli fırçalar. Fırçalar mı yazıyordu lan? Kardeş geç buraları, Allah'ım yarabbim. Biz de bir tane şu sandığı aç abi hızlıca. Abim destemiz vardı. Bizim destede ne var hiç bilmiyorum. Eskiden oynuyorduk bir ara. Ne oldu lan? Gitti. Ha geldi geldi. Kartlarını güçlendir. 6 evrim parçası bir kart evrimi. Bu ne oğlum? Arkadaşlar ben fazla bilmiyorum bu arada, yorumlarda belirtirseniz. Neler daha iyi, hangi karakterleri, hangilerini yapmak lazım. Ona göre biz de şekillendiririz. Yani ben size eğiteceğim, siz beni eğiteceksiniz. Eğlendireceğim, siz beni <laughs> eğitecek misiniz artık? Karışık. Bu ne ya, ücretsiz. Oo. 10.000 liram verdi bana. Oy güzel. Joker kartı. Envanter dolu diyor, ne yapacağız? Ne oldu lan? Joker Ender geldi. Destansı kartımız Bomba Kulesi Ender kart. O mikrofon da nasıl oldu ya? Şöyle yapayım. <clears throat> Geç abi bunları ya. Geç ya. Ne verirsen artık. Bazı şeyleri level atlatma şeyi geldi ha. Şuna level atlatabiliriz. 4000 lira. Ver abi. Ben bunu kullanıyorum da iyi, iyi ya, ben önceden seviyordum. Şimdi kardeş artık bir savaşalım. Yaklaşık birkaç dakika geçti. 2-3 savaş atalım bir, hem bir videoyu denemiş olurum nasıl olur diye.
Bu arada oyun sesini kısmayı unuttuk. Nasıl kısacağız? Geçmiş olsun. İnşallah sesim geliyordur. Şimdi, kim lan o? Saldırdı dayı. Bunlar ne yapıyor? Şu büyücüyü biliyorum da şu ne? O ne oğlum? Şu arkadan goblin fıçısı atayım. Lan be, büyücü attı oraya tam da. Neyse. Şimdi 9 liramız var. Şunu at. Yavru ejder orayı temizler abi. Bu neyi? Valkür. Yapıştır Valkür'ü. Vur lan. Bir şey atarsa şu şeyi atabilirim de. Cadı atayım buraya, dur. Şimdi cadı ya büyücü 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 büyücü. Büyücüye gerek olmadı. Kara prens atayım önüne, tanklasın. Yani bu tanklamak için mi onu da bilmiyoruz ya. Kanka onu aldık büyük ihtimalle. Şuraya bir tane şundan atayım. O orada oyalanırken şuraya ben 200-300 hasar vurayım. Çok vurdum. Şimdi abi sakin olalım arkadaşlar. Çok biliyoruz. Bekliyorum. Şimdi adam büyücü attı. Şimdi bunu at. Büyücünün kafasına şunu atayım. Hatta bir tane şundan atayım. Tamam, erittik abi. Şuraya bir cadı bıraksam. Bunu atma, büyücü at. Güzel hasar çıkarsın. Valkyrie'nin tanklasın, sağdakini gördüm ama bekleyeceğim onu. Ona sıkıntı yok. Oraya bir ejderha bırakırız. Bir tane de buraya fıçı atayım. Valkyrie onu tanklar. Onlar da ejder gidene kadar orayı tanklar. Ejder orayı alır. Bununla büyük ihtimalle. Obruğa gerek yok. Kara Prens'le sen büyücü bunu tut. Lan lan oyun bitti. Süre bitti. Şunu şuraya at.
Lan oğlum nasıl bir tür ya? Ya alacaktım ya, unuttum lan ben. Hızlı oyundu bu, unuttum. Hızlı oynamak lazım. Şunu geç. Lan oğlum almıştık ya. Üzüldük şimdi. Neyse bir maç daha atalım. Aldık, yine aldık da 3 yıldız alacaktık. 1 yıldız aldık yani. Şimdi tekrardan başladık sayın seyirciler. Şimdi bu adam o baba kral. Cadı bir telef eder mi? Buna gerek yok. Kanka o güzel, çok güzel şey attı. Ama benim şeyimi ondan attı. Büyücü atayım abi arkasına onun. Cadıyı patlatır herhalde ya. Tamam, ona bir valkür atarım. Gerek kalmadı. Adamdan tak yapmasını bekleyelim. Şimdi güzel ejderimiz var, şeyimiz var. Tam bunu ejder atarım temizle. Şuraya valkür yapıştır. Şunu da yapıştır. Tamam, orayı temizledik. Goblin fıçısını yapıştır. Orayı tanklarken lan şu goblin fıçısını savunma yapıyor hemen. Şimdi kanka cadıyı atayım şuradan. Tam doldura doldura gelsin. Bak mesela adam attı varsa 1000. Şimdi iyi vuracak bana şu an. Sen de buradan git. Bunda yenilir miyiz acaba? Bir oradan bir oradan saldıracağız bilmiyorum ama. Buraya bir valkür atsam. Valkür onu eritir ya. Arkasına bundan. Arkasına bundan. Goblin fıçısı. Adam da beni aldı ama. Tam daha ona vurdurtmadık. Ben de onu aldım. Hadi oğlum. Hadi affetme oradan. Yapıştır oğlum. Valkür orayı eritir. Erit Valkür. Erit erit erit. Mükemmelsin. Buraya bir tane bundan, bir tane de bir cadı bırakırsam buraya.
Şuraya şundan. Şuraya balon. Şuraya bir valkür. Oradan saldırsa tanklasın diye. Burası bitmiş. Valkür aldın, orayı aldın, helal olsun. İşte bu. İşte bu sayın seyirciler. İşte asalet, seraset. Evet arkadaşlar, şimdi kartlarıma bakalım. Bir bakın bakalım nelerimiz var nelerimiz yok. Siz daha iyi bilirsiniz. Güzel deste önerileriniz varsa açığız önerilere. Durdurup bakarsınız artık, ben yeter. Evet, şimdi yeter, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güle güle.